Bize kıymetli katkıları için şükranlarımızı sunuyoruz.
Geçemem. E kanatlarım yok üstünden uçamam. Ne yapalım?
Geçmişten izler taşıyan çok sayıda tarihi ve kültürel mirasının yanında doğal güzellikleriyle de adeta bir açık hava müzesi olan Karadeniz'in incisi Samsun'umuz sadece ülkemize değil, dünya kültür turizmine de büyük katkılar sunmakta, devlet ve özel sektör yatırımlarıyla güçlü bir turizm markası olma hedefi yolunda da emin adımlarla ilerlemektedir. Samsun'umuzda gastronomiden turizm tesislerine kadar, ulaşımdan konaklama ve personel kalitesine kadar turizm için attığımız ve atacağımız her adımla turist sayımızı, misafir sayımızı ve turizm gelirlerimizi her geçen yıl daha üst seviyelere de çıkarmayı hep beraber hedefliyoruz. Samsun'umuzda bu yılda kültür, tarih ve sanatı aynı potada eriterek özellikle kültür turizmimize büyük bir ivme kazandıracağına inandığımız uluslararası bir kültür sanat markası olan Türkiye Kültür Yolu Festivali'nin rotasında bulunmaktan da büyük bir heyecan, gurur ve onur duyduğumuzu da özellikle huzurlarınızda ifade etmek istiyorum. dokuz gün boyunca geçen yıl olduğu gibi bu yılda adeta bir kültür sanat şöleni yaşatacak bu önemli organizasyonun Samsun'umuzun kültür ve sanat ortamına da büyük bir canlılık katacağına, ziyaretçilerimizin festival süresince Samsun'umuzun tarihi, kültürel ve doğal zenginliğini de eşsiz bir deneyim yaşama imkanına kavuşacağını da özellikle ifade etmek istiyorum.
Samsun'un hem ulusal hem de uluslararası tanıtımı için özel çalışmalar yaptık. Artık turizm denildiğinde akla deniz, kum, güneş gelme, gelmiyor. Kültür turizmi başta olmak üzere daha birçok farklı alanda ciddi bir turizm rekabetini bugün dünyada yaşandığını görmekteyiz. Bu sebeple bakanlık olarak şehirlerimizin sahip olduğu turizm potansiyelini en doğru şekilde yürütmek, yönetmek ve bu, bu potansiyeli bir avantaja dönüştürmek adına bu alanda yürüttüğümüz çalışmalara ağırlık vermiş bulunmaktayız.
Farklı süs eşyaları.